Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her portföyde bulunması gereken 7 şirketin detaylı analizini ve özellikle de destek noktalarıyla fiyat aralıklarını paylaşıyor, inceliyor olacağız. Bugün baktığımızda bu 7 şirketi elimde imkanı olsa her borsa yatırımcısının, özellikle de küçük yatırımcının portföyüne eklemek isterim. Böylece küçük yatırımcı %80 %90 oranında zarar etmeyi unutmuş olacaktır. Çünkü buradaki şirketlerin tamamı farklı sektörlerden, farklı büyüme yapılarında, ucuz çarpanlarda ve önemli olan noktası da büyük yapıya sahip olduğu için endeks korelasyonu kuvvetli olan ve aynı zamanda endeks üstü getiriyle birlikte portföyün hedge mekanizması dediğimiz risk durumunu çok iyi şekilde koruyabilecek 7 şirkettir. Siz portföylerinizin ana omurgasını, ana iskeletini bu 7 şirketten oluşturursanız akabinde ekleyeceğiniz birkaç tane ufak şirket, birkaç tane hızlı gidebilecek şirket portföyünüze büyük zararlar kesinlikle veremeyecektir. Bu nedenle her portföyde olması gereken 7 şirketi birlikte destek noktalarıyla analiz edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda önümüzdeki hafta Katıl Kademe 4 tarafında bir canlı yayınımız olacak. Katıl eğitim serileri ve günlük haftalık trade şirketleriyle mutlaka bizlerle beraber trade serüvenimize de katılabilirsiniz. Bildiğiniz gibi son işlem gününde Tera Menkul bizim günlük trade hisselerimiz arasındaydı. Endeksin oldukça negatif kapatmasına rağmen biz Tera Yatırım'da gün kapanışında %3.4'ü, gün içerisinde %7'ye varan getirileri görmüş olduk. Bizim tabii ki kar al noktamız %2 seviyesindeydi. Gayet yeterli bir orandır %2'de. Altını çizelim. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirirseniz günlük ve haftalık trade şirketleriyle bizlerle birlikte devam edebilirsiniz diyorum ve hızlıca videoya başlıyorum. Öncelikle buradaki ilk şirketimiz Turkcell. Yapısının kuvvetli olması, ucuz çarpanlı olması bana göre bugün Borsa İstanbul'un en önemli, en değerli 5 şirketinden bir tanesidir diyebilirim. Hem ucuzluğu hem de potansiyeli bakımından. Bu nedenle ilk sırada Turkcell'i konuşlandırıyoruz. 87 lira 89 lira bandında alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. İkinci şirketimize geldiğimizde Ford Otomotiv'i görüyoruz. Ford Otomotiv'in birçok önemli noktası var. Birincisi, ortaklık yapısı gerçekten çok kuvvetli. Ford Company ve Koç Holding ortaklığı burayı iyi şekilde hedge ediyor. Elektrikli araç yatırımı, otonom araç yatırımı, drone teknolojileri yatırımlarıyla birlikte inovatif tarafı da çok güzel koruyor diyebiliriz. Yanı sıra Euro kurunun artması, paritenin artmasıyla birlikte biraz da Avro bölgesinin büyümesinin daha agresif olduğunu göreceğimiz önümüzdeki aylarda daha iyi potansiyeli de ortaya çıkacaktır ama ihracat tarafında Türkiye'nin bir numarası. Bunu artık biliyoruz. Bu nedenle Ford Otomotiv mutlaka 100 lira ve altı fiyat seviyelerinden yakaladığımızda bu portföye eklememiz gereken önemli bir hedge şirketidir diyebiliriz. Üçüncü şirket olarak burada BIST Bank'ı açacağım. Burada BIST Bank tarafında Garanti Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Akbank dörtlüsünden herhangi bir tanesini eklemeniz yeterli olacaktır. Hangisini seçmeniz biraz daha size kalmış. Ben bugün tercih edecek olsam ilk tercihim Garanti Bankası, ikinci tercihim İş Bankası, üçüncü tercihim Yapı Kredi ve dördüncü tercihim de Akbank olurdu. Fakat siz bu dört tanesinden herhangi birini seçebilirsiniz. O yüzden hisse bazında değil endeks bazında bir destek söyleyeceğim. 15.000 bankacılık endeksi ve altındaki seviyelerden bu hisseleri alıp portföyünüzün içerisine ekleyebilirsiniz. Buradaki yine Bence Borsa İstanbul'un bugün en potansiyelli, en avantajlı, en iyi 5 şirketinden bir tanesi diyeceğim şirket de Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları da 306 lirayla 310 lira bandında alım için muazzam uygun seviyededir. Biliyorsunuz tepede 340 liralara kadar hareket etti. Bu hareket sonrasında siyasi böyle bir gerilim olmasaydı bu denli bir düşüşü de beklemiyorduk. O yüzden bunun alım için iyi bir fırsat olduğunu unutmamalıyız. Bugün Borsa İstanbul içerisinde yapısını en beğendiğim 5 şirketten biri de Türk Hava Yolları, 306-310 lira bandından alım gerçekleştirebiliriz. 5. şirketimize geçtiğimizde Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı göreceğiz. Şimdi burada öncelikle şunu bilmeliyiz. Böyle büyük portföylerde 7 hisseyle birlikte tüm yapıyı kontrol etmek istediğimiz, sektör atlamadan, büyüme yapısı atlamadan tam bir portföy oluşturmak istediğimizde kesinlikle içerisine bir tane GYO eklememiz gerekiyor. Fakat şunu iyi bilmeliyiz ki GYO'lar içerisinde birçok farklı şirket var. Burası sektörel olarak baktığımızda Borsa İstanbul'un en zengin sektörü. Yani bugün otomotiv sektöründe 3-4 şirket görüyoruz. Perakende şirket tarafında sektöründe düzeltiyorum 3-4 şirket görüyoruz. Havacılıkta 2-3 şirket görüyoruz ama gayrimenkul yatırım ortaklığında 30'a varan şirket görüyoruz. Bu yüzden arasından farklılarını tercih edebilirsiniz. Ya da ben Avrupa Kent Gayrimenkul'e ayıracağım parayı ikiye bölüp iki farklı GYO şirketi ekleyeyim diyebilirsiniz. Bunlar da iyi senaryolar olacaktır. Fakat benim bugün GYO tarafında bir hisse seçme hakkım olsa diğer şirketlerde de gönlüm kalacaktır. Ama tek bir tercih yapmak zorunluluğum varsa Avrupa Kent Gayrimenkul'ü tercih ederim. GYO tarafının faizlerin inmesiyle birlikte hem konut fiyatlarının artışı hem de konuda talebin artışıyla birlikte düşük finansmanlar da ortaya çıktığında hızlı hareket edeceğini düşünüyorum. O yüzden 59 lira ve aşağısındaki seviyelerden Avrupa Kent Gayrimenkul'ü de bu 7 şirketin içerisine kesinlikle sokardım. Buradaki 6. şirketimize geldiğimizde 68 lira fiyatının altında yakalayabilirsek alım yapabileceğimiz Enka'yı yer alıyor. Enka'yı tarafına baktığımızda burada temel taraftan mutlaka bazı şeyleri size göstermek istiyorum. Şimdi birincisi Enka'yı oldukça ciddi büyüyor. %50 satış, %75 esas faaliyet karı ve %40 net kar büyümesini sağlayan, belki bugün Borsa İstanbul'un 10 önemli bilançosundan bir tanesi desek yanlış söylemiş olmayız. Bu ölçekten bahsediyorum. Yani 1 milyar piyasa değeri olan, 2 milyar piyasa değeri olan çok bebek bir şirketle 400 milyar piyasa değeri olan bir şirketin bilançosunu kıyaslayıp hocam XYZM hissesi daha iyi bilanço getirmiş demek doğru bir yorum olmayacaktır. Bu ölçekteki bir şirketten bahsediyoruz. Şimdi 14 FK, 9,5 FD FAVÖK ve 1.25 PDD oranı var. Satışlarda rekor, FAVÖK'te rekor, çeyreklik net karda rekor. Yeni iş ilişkileriyle birlikte gelecek beklentisine baktığımızda 87 milyar lira yeni iş ilişkisi alıyor ki son yeni iş ilişkisini 23 Haziran'da almasına rağmen ve %86 yeni iş ilişkileri bölü satışlar oranıyla hareket ediyor. Yurt dışı tarafında faaliyet gösteriyor. Nakit durumu oldukça kuvvetli. Faizlerin inmesiyle birlikte inşaat tarafındaki pozitifliklerden de yararlanacak önemli ve mutlaka bu listeye ekleyeceğim şirket olan 6. hisse Enka'yı 86 lira ve altında yakalanırsa mutlaka eklenmeli. 7. ve son şirketimde görece biraz daha ufak ama hem sektörel yaklaşımı hem büyüme yaklaşımı olarak mutlaka bu listeye eklemek istediğim 7. şirketimde İskenderun Demirçelik'ti. 34,5 lira 35,5 lira bandı arasında alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Demir çelik tarafındaki büyümesi oldukça kuvvetli. Bence demir çelik sektörünün içerisindeki en önemli iki şirketten bir tanesi. Büyük sahibi olan Ereğli'den çok daha iyi performans gösteriyor. Fed'in faizleri indirmesi ve emtia fiyatlarının yukarı hareketiyle birlikte de çok iyi bir potansiyel göstereceğini düşünüyorum. Buradaki bilanço yapısına da yine bakmakta fayda var. Video çok uzamasın diye buradaki 7 şirketin tamamının bilançolarına tek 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 bakıp size göstermek istemiyorum. Zaten biz bu bilançoları belki onlarca, belki yüzlerce kez incelediğimiz için artık hepinizin Finans ve Borsa kanalı izleyicilerin hakim olduğunu düşünüyorum en azından. 100 milyar lira piyasa değeri olan 0.77 PDD, 10.5 FD FAVÖK, 10 FK oranıyla hareket eden iyi bir satış, iyi bir FAVÖK, iyi bir net kar getiren şirket olduğunu bilmeliyiz. Bu bağlamda 34,5-35,5 lira bandıyla son alım yapacağımız şirkete de İskenderun Demirçelik'i koymanın doğru olacağını düşünüyorum. Elimde olsa bu 7 hisseyi küçük yatırımcıların hepsinin portföyüne tek tek eklemek isterdim. Çünkü bu 7 şirketle ana omurgayı, ana iskeleti kurduktan sonra diğer eklediğiniz ufak şirketlerden ufak karlılıklar ya da ufak zararlar edebilirsiniz. Ama borsa yatırımınızda sizi pişman etmez. Borsaya tövbe etmemenizi net bir şekilde sağlar. Yani ana omurgayı portföyünüzde bu 7 şirketten koyun. Sonra üzerine hocam şöyle bir duyum aldım, böyle bir tüyo aldım ya da böyle bir analiz yaptım, birkaç şirket daha ekledim derseniz de hiçbir problem olmayacaktır. Bu 7 hisse her portföyde benim bakış açıma göre uzun vadeli, rasyonel, doğru bir yatırım stratejisi isteyen, yani kısa vadede zengin olmak, hemen 20 tavan yakalamak değil de doğru ve başarılı yatırım yapmak isteyen her yatırımcının portföyünde olması gereken 7 şirketi birlikte analiz ettik. Desteklerinizi göstermek için beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda katıl WhatsApp grubuna katılarak katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirip katıl tarafında yaptığımız günlük ve haftalık trade'lere iştirak edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.